Merhaba sevgili arkadaşlar ve tabii ki merhaba sevgili akrepler. sekiz Mayıs ve on dört Mayıs arası burçlarımızı neler bekliyor diye devam ediyoruz. Akrepler geldi sıra. Yükselen akrep, ay burcu ve kendi akrep olanlar. Evet, akreplerin en sevdiğim şeyleri, özelliklerinden biri derinliği olmaları. Derin insanlar, duyguları derin, davranışları derin, çözemezsiniz onları. Bazen çok öfkeli ya da çok fazla manyetik enerjileri olduğu için korkutucu gelebilirler insanlara. Ama muhteşem derinlikleri olan sıra dışı insanlardır. Evet, şimdi akrepler geçtiğimiz hafta bir ay tutulması yaşadınız ya, kafanız hala allak bullak. Kendinizde, işinizde, duygularınızla, kişiliğinizde yeni bir motivasyon, yeni bir e, duruma dönüş, dönüşeceksiniz. Yani kendinize artık yeni bir plan çizeceksiniz. Tabii ki bunu siz yapmayacaksınız. Hayat yapacak, evren yapacak, kaçırdığınız fırsatlar yapacak. Ve ay tutulması sizin kaybettiğiniz gücünüzü yeniden getirirken duygusal boşalmalar, duygusal sıralamalar, duygusalla ilgili enerji yüklenmeleri sizin üzerinizde. Biraz elektriksel olacaksınız. Birçok insanın sırlarını çözeceksiniz ama size de birazcık e, sinyal var, tehlikeli sinyal. Bazılarına da sırlarınızı yakalayabilirler bazıları. Onlara dikkat edin. Evet, şimdi akreplerde e, ne olması gerekiyor? En güzel duygulardan biri karşıt evlerinde Merkür var. Merkür, Güneş ve Uranüs, aynı zamanda ay düğümü. İlişkilerle ilgili değişik bir motivasyon ya da dağılım içindesiniz. Ay tutulmasıyla birlikte ilişkilerinize daha direkt görmeye başladınız. Birçok ilişkinin altını kırmızı kalemle çizdiniz, attınız ya da ayrılacaksınız, dağılacak. Birçok konular kafanızda değişecek. Ama onun yerine çok farklı modlar, çok fazla farklı olaylar gelecek. Yani ilişkilerinizi gözden geçirmek için tam zamanı diyoruz sevgili akrepler. Siz yapmazsanız zaten evren sizin adınıza bunu yapacak. Bu arada Plüton aile yuva evinizde Haziran'ın on birine kadar kalacak ve orada size bakış açınızı değiştirirken ay tutulması ile biraz kare açı alıyorsunuz. Çok zorlanıyorsunuz. Kare açı artı boğa ile birlikte iler, e, T açı yap, yapacağı için Uranüs'te biraz kafanız çok karışık sevgili akrepler. Neye, ne olması gerektiğini, neyin olmaması gerektiği konusunda biraz tedirgen, tedirgenliğiniz var, tedirginliğiniz var. Aman dikkat edin. Ve tabii ki balıktan çok güzel etki alıyorsunuz. Şimdi su grubu bir balık. Neptün var, Satürn var. Neptün hayaller, Satürn ciddiyettir. Hayallerin ciddi bir şekilde ele alınmasıdır ve sizin aşk ve yuva evinizde ya da aşk evinizde, sosyal evinizde, yaşam evinizde.
Akrepler, kendinize yeni bir şey keşfettiğiniz için kendi içinizde yeni bir döngülere giriyorsunuz. Hani istiyorsunuz ki ben artık başka bir şey yapayım. Yeni hobisel çalışmalarımı değiştireyim. Yaşama değişik açıdan bakayım. Hatta girdiğiniz ortamlarda enerjinizin ne kadar yüksek olduğunu siz de göreceksiniz. Tabii ki Venüs ve Mars dokuzuncu evinizde size aynı zamanda derinlik kazandırırken noktalı virgül düşündürüyor. Ruhsal gelişiminiz çok güzel ama uzaklarda kafanıza takılan aşklar var. Ya da istediğiniz o aşkı, istediğiniz o heyecanı uzaklarda göreceksiniz, uzaklarda bulacaksınız. Lütfen sevgili akrepler bu konuda dikkatli olun. Yolculuklar yapın, bol bol gezi, gezin, yeni insanlarla tanışın, yolculuklarda tanıştığınız insanlarla ileriye vadeli, ileri vadeli ilişkiler yaşayacaksınız. Biliyorsunuz Mars güzel e, cinsel cazibe verir. Venüs'le birlikte güzel bir aşkın ilk noktalarını ve kalemlerini atabilirsiniz, imzalarını atabilirsiniz. Evet, Venüs ve Mars'ı her zaman ben e, dikkatlice incelerim. Çünkü Venüs ve Mars ne zaman bir araya gelse çok büyük aşklar patlar. Evet sevgili akreplerin o tutku dolu enerjileri, çünkü akrebin de ikinci yöneticisi Mars'tır. Mars'la birlikte Venüs'ün bir araya gelmesiyle birlikte duygusal patlamaların olacağı bir aşka hazırlanın bakalım. Bu sanal medyada olabilir, dijital alanda olabilir, yolculuklarda olabilir, okul yıllarınızda, sınıfınızda, okulunuzda ve okul çevrenizde olabilir. Eğitim faktörleri, seminerlerde karşılaşabilirsiniz ama muhteşem bir aşkın başlangıcındasınız sevgili akrepler. Sizi seviyorum. Haftaya görüşelim.